Alesta serimizin 18. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Lycan'ımız 103 level. Bir de Jotun'dan çıktım şimdi. 4-4 sandıklarımızı aldık. Şamanımızda bir önceki videoda 100 level yapmıştık. Bu ne demek oluyor? Razador'un kapısı açıldı demek oluyor. Bu videomuzda da Razador yapacağız ama Jotun'un geliri çok iyi olduğu için Jotun'dan da vazgeçemiyorum. Tekrardan bir Jotun turu daha açacağım. 2 saat doldu. Sonra aşağı inerim. Tekrardan Jotun'a girmeden önce sandıklarımızı açmak istiyorum. Bir önceki turdan biz bir ay taşı almıştık hatırlarsanız. Belki yine öyle güzel bir ödül alabiliriz. Şansımızı deneyelim istiyorum ara ara. Şöyle açmaya başlayalım. Bilgi satırında açtım. Öncelikle Bagjanamulardan başlayacağım. Bagjanamulardan umarım bir titan dioksit alırız. Gümüş plaka, ametist oyma, altın kenet. Kötü bir başlangıç oldu. Kırmızı boya en az para eden boyalardan biri o da. Evet, kötü gidiyor. Son sandığımızdan da maalesef bir şey alamadık. Önemli olanlar Jotun, Antikopelet, sağlam ip, bunlar para etmiyor. Duygu çantası maalesef siyah boya. Yine kötü bir boya geldi. Mavi olsaydı bari. Ağır kemer çıktı. 12 hakkımız ve sonuncu sandıktan da akik çıktı. Akik biraz para ediyor sadece. Onun haricinde bayağı kötü bir açım oldu. Hatta bomboş bir açım oldu yani. Şöyle pazarımızı da açayım. Orada da biraz satış vardı. Gördüğünüz gibi 5,5 wonluk bir neredeyse satış. Güzel para. Jotun sandıkları falan her şeyi satılmış. Bunu da üzerimize alalım. Şimdi ben gideyim bir tur daha atayım. Artık o sandıkları da satarız. Getirisi çok güzel çünkü. Açıp böyle çöp olsun istemiyorum. Bir yandan da arada şansımızı deneyelim istiyorum. Ama bu tur artık satacağım. Bagjanamu'dan da 1000 hep geçirdim. Neden geçirdim derseniz Carleonidas geldi Nesne Market'e 5 gün boyunca otomatik toplayan pet, yani 400 EP. Bu bizim işimizi oldukça görüyor. O yüzden bunu almak istiyorum. Zaten 600 EP'miz daha kalacak. Şöyle bir kilitlendi bir Nesne Market ama şunu bir alabilirsem alayım ben. Evet, aldım bunu da, geri kalan EP'de ateş ayakkabısını 6-7 deneriz diye düşünüyorum. Bakarsınız bir STR, MTR güzel bir şey yakalayabiliriz. Şöyle Carleonidas'ı da ve burada üzerimize alalım. Kutsamaları da artık 6. 7. efsun değiştirmeleri de aşağı inince atarız Jotun'dan sonra. Jotun'a da Bagjanamu ile başladık. Bagjanamu zaten kolay bir boss. Bunu keselim. Sonucunda iyiliğim. Yine Jotun'u kestik, aşağı indim. 3 tane Bagjanamu, 4 tane Jotun çıktı. Bir eksik Bagjanamu aldık. Akikler de bu arada 58 M şu anda piyasası en düşük. Bir önceki turdan çıkarmıştık. Bu da çok iyi para. Sandıklarımızı da pazara attım. Gördüğünüz gibi Bagjanamuları 15M'e yakın bir fiyattan, Jotun'ları da 35M'den attım pazara. 1.5 won'dan fazla bir getirisi olacak. Çok kısa bir süre içinde Jotun ve Bagjanamu sandıklarını da satmayı başarmışız. 255M'lik bir satış. Bunu da üzerimize alalım. 10 won üstü bir para oldu. Şimdi ateşli set dizmem lazım. Kaskımız yok, bileziğimiz yok, bir de zırhımız yok. 3 tane eksiğimiz. Ateşli bilezik ararken uyguna bir bilezik buldum. Şöyle 20 orklu 10M'e Jotun keserken işe yarayacaktır. 20M'e rahatlıkla satılır. Belki daha fazlasına bile.
Biraz pahalı ama işimizi çok şık güzel bir şekilde görecek bir cennet gözü bilezik buldum. 15 şimşek, 10 ateş, 10 delicili, 3 HP absorbeli. Hem şimşek delici kombini var yani hem ateş delici kombini var. Ayrıyetten 3 de hafif bir absorbe var. Yani bildiğiniz üzere ben ejder kesmek istediğim için 15 şimşek 10 delicili bilezik arıyordum. Bunu bir önceki videoda söylemiştim zaten. Bu hem orada işimize yarayacak hem de Razador'da işimize yarayacak. Delicimizi ne kadar arttırırsak hasarımız o kadar artacak. 5 won 30 M'de olsa bunu almak istiyorum. Çünkü en azından bilezik yerine bir bilezik kullan. Onun da fiyatı biraz tuzlu olabilir. Bir tane de zırh buldum, içime çok sinmedi maalesef ama başka da yok. Başlamak istiyorum bir an önce Razador'a. Bir KP 15 ateşli. Bir ona yani pahalı denmez ama ucuz da değil. Bunu alacağız. Başka şansımız yok. Zırh kostümümüzde 15 ateş var ama başlığımızda ateş yok. Ateşli bir başlık yapmamız lazım. Bunu da alayım o yüzden. Son olarak da güzel bir kolye buldum. Artı 7. 2 KP 10 delicili 5 de SP absorbesi var. Bizim için önemli olan 2 KP 10 delici. Delicimizi ne kadar arttırırsak o kadar iyi. Yuvana da bunu aldım. Tahta kolyenin biraz artısıyla uğraşacağım. Şu kırmızı domuz kuyruğu kurdeleler çok pahalı. Maalesef 8'e geçmedi. Sonunda 8 yapmayı başardım. Bayağı bir para gidiyor ama 9 olursa bu da ömürlük bir kolye olur. Şöyle bir kere ilk 9'umuza deneyelim. Umarım tek atabiliriz. Şans umarım bizde olur. Maalesef yandı. Tekrar 8 olur mu? Yine düştü. Son kutsamamız malzeme bitmiş. Ben bununla biraz daha uğraşıp geleyim. Kostüm başlığımızı da çok zorlamadan 15 ateşi getirmeyi başardık. O da aradan çıkmış oldu. Şöyle zırhımızda 15 ateş var. Silah fişimiz önemli. Silah fişimizi nasıl yapacağız acaba? Bizim bu 2 KP 10 kritikli. Yani delicili olsa daha iyi ama bu da işiyor. Aşağı inince ateş ayakkabısına bir kutsama deneyeceğiz demiştim. Şöyle şansımızı deneyelim. Bir 3 tane aldım. Büyülü STR vardı en son ama kırıktı. Tam olsa dururdum. Şöyle değiştirelim. 2 kanama 30 SP. Çok kötü bir efsun. 200 EP kanama değişmedi. Ve son kutsama 5 STR 450 HP. Bizim aradığımız 50, bize gelen 5. Yani sanki yanlış gelmiş gibi ya. 0 eksik geldi. Razador'a çıkmadan son olarak şebnemleri de yapmak istiyorum. Leylaklar biraz pahalı, 215M ama şebnem yapmak zorundayız. İkinci köye geçeyim ben. Şebnemlerimizi ürettik. Ben toplu ürettim. Maalesef mavi şebnem bayağı kötü geldi. 50 STR bir dakika ama kırmızı şebnem 20 kritik ve 2 dakika geldi. 20 tanesini ben kendime ayıracağım. Geri kalanını da satacağım çünkü bizim bu kadar lüks bir şebneme ihtiyacımız yok. Güzel de para eder. Şöyle arkaya ayırayım 180 tanesini. Toplu basmanın avantajları da var, dezavantajları da gördüğünüz gibi. Bir tane de kutsama aldım. Bununla da ateş ayakkabımızda tekrar bir efsun deneyeceğim. 5. eklenen, 4. eklenen. Bu da son epimizdi bu arada, o yüzden aldım. Maalesef yine güzel bir efsun yakalayamadık. Olsun.
Artık Razador'a hazırız. Razador'a geçebiliriz. Şöyle ateş oranlarımızı da kontrol edelim. Eksik bir itemimiz kalmadı. Bakalım ateşimiz kaçmış? Evet, gördüğünüz gibi ateşimiz 99, simyayı açınca 108 oluyor. Daha enerji kristali falan hiçbir şey basılı değil. Gerek de yok zaten onlara masraf etmeye. Ama o gerekirse de alırız. 27 tane de görev kitabı Prens 3 aldım. Orada bütün görevlerimi yapacağım. Asıl o önemli. Hadi geçelim. Razador'a girişimizi yaptık. İlk defa deneyeceğiz bakalım. Şaman'la birlikte geldim. İlk görevimize gidiyorum. Altın dişli çarkla başlıyoruz. Bakalım çarımız dayanabilecek mi? Ne güçteyiz? Şöyle skill'lerini de yaktım. Yani 108 ateşle dayanmama ihtimalimiz yok zaten. Ama hasarımız ne yönde falan onu merak ediyorum. Kaskımız bu arada biraz kötü. 15 ateş 8 zehirlemeli. Berzerkerli kask bulabilirsem 15 ateşli. Ona geçeceğim. Ama tabii önce biraz para kasmamız lazım. Dayanma konusunda sıkıntı yok. Hasarımızı şu an görmüyorum. Ama yani slotlar gayet ölüyor. İlk görev kitabı Prens 3'ümüzü de bitirdik. Ödülüne birlikte bakalım istedim. Şöyle bakalım birlikte. Gümüş kenet geldi. Umarım buradan bol bol kor ve umarım buradan bol bol kor alırız. Şu altın dişli görevini bitirip geleyim ben. İkinci görev kitabı Prens 3 görevimiz de bitti. Onun da ödülüne birlikte bakalım. Kor Draconius geldi ama maalesef işlenmemiş. Bize bunun işlenmemiş olmayanı Kor Draconius düz şekildesi lazım. Ondan efsaneviye kadar çıkabiliyor. Umarım bu turumuzda onu da görürüz. Görevlerimizi de an itibariyle bitirdim. Artık Razador'a geçtik. Asıl önemli olan yer burası. Çünkü hasarımız yetecek mi yetmeyecek mi, dayanabileceğiz mi onu bilmiyorum. Şöyle Razador'u bir üzerime çekeyim. Umarım dayanabiliriz. Ateşimiz iyi oranda ama beceri hasarına karşı koyma da gerekiyor. Çünkü epey bir vuruyor Razador. Şöyle zehirlemeyi de başta vereceğiz. Öyle bir sıkıntı da var, bakalım. Razador'u da köşeye çektim. Hasarımızı da birlikte bakalım. Şu anda canı yarıya kadar indi ama dediğim gibi kasktan zehirleme veriyoruz. 8 zehirleme olduğu için. Zehirlemeyi de vermiş bulunduk. Yani kesemezsek büyük sıkıntı. Hasarımız yetmezse zehirlemeyi de verdiğimiz için kesemeyiz. Daha kanama var ama onu da skill'le vermek biraz zor. Kanamalı bir eşyam yok. Evet, şu anda Razador'u gördüğünüz gibi 8.6K maksimum hasar olarak onu vuruyoruz. Kritikle tabii bu. Düz şekilde 4.5K, kritikle 8.5K vuruyoruz. Bence gayet iyi bir hasar. Yani öyle daha itemlerimiz güzel itemler değil. Şöyle yırtmayla da kanamayı verirsek herhalde kesebiliriz gibi, epey bir canı azaldı. Ben yırtmayla kanamayı da vermeye çalışacağım şimdi. Canı çeyreğe gelince. Çünkü şimdi hasarımız da azalacak. Hatta azalmış gördüğünüz gibi. Kritikle 4.2K'ya kadar hasarımız düştü. Şimdi kanamayı verebilirsem keseriz. Yoksa can doldurdu, ben biraz daha uğraşayım. İlk Razador'umuz hayırlı olsun. Biraz uzun sürdü, uğraştırdı ama en azından kesebildik. Ruh taşı atmış. Kaç tane Razador attı? Bir isimler geçsin. Şaman da şu an oyunda olduğu için bilmiyorum. Şöyle bizde olanları toplayalım. 2, 3, 4, Evet, 4 tane de şamana düşmüş. Maalesef en az sayıda olan 8 sandık almışız. Olsun. İlk Razador'umuz hayırlı olsun. İlk Razador'umuzu da bitirdik. Sandık hariç güzel ödüller de aldım. Görev kitabı 20 tane yaptım. Zen fasulyesi ve ağır kemerler de düştü. Bunlar da güzel para. Şimdi ilk tur olduğu için sandıklarımızı açacağız. Tabii ki şansımızı deneyeceğiz. İlk sandığımızda geçit biletiyle başladık. Maalesef bu serverda para etmiyor. 1M falan da en son hatırladım. Tekrardan bakarız. Zaten bu sandık bomboş çıktı. Umarım bir ejderha alevi ya da pet kitabı sandığı Razador yumurtası görebiliriz. Şu anda kötü gidiyor. Cennet gözü küpe kötü. Şeytan kanadı çakram. Son iki sandığımız, son sandığımız ve akik çıktı bir tane. Bu güzel olabilir bakın. Yani normalde 6M diye biliyorum ben Razador sandıklarını. 8 ile çarpsan 48'e. Ya biz Jotun'dan kazandığımız akik 58M'e koymuştuk. Eğer piyasası düşmediyse bir tane akik çıkararak Razador sandıklarından kar ettik. Akik piyasası biraz düşmüş ama gene iyidir. 38,5 M'lere kadar düşmüş. Zaten dediğim gibi sandıklarımız bizim M'den 48 M ediyordu. Hatta şöyle de size tekrardan göstereyim. 6,5 M'miş. Yok, bir açımmış onlar. Hala bir açım. Korkutma. Şöyle bir 3 açım görelim. Tamam, 6,5 M'miş yani. Aynı dediğimiz gibi 50 M olsa 38 M akikten çıktı bile zaten. Razador aralarında da map'te farm yapmaya devam ediyorum. 2 tane karanlığın sandığı oldu. Şimdi bu boss'la birlikte 3 olacak. Ben devam edeyim farm'a. Tekrardan Razador'un süresi dolmuştu ve görev kitabı Prens 3'ten Core Draconius almayı başardık. Bunu da aşağı inince açarız. Umarım ilk Core Draconius'imiz bize efsanevi bir simya verir. Görev kitaplarını yapmaya devam ediyorum. Bakarsınız 2 Core Draconius da aşağı ineriz. Yine Razador'a da geldik. Zehirleme ve kanamayı düzgün şekilde verince çok rahat bir şekilde kestim gibi duruyor can yenilemezse evet. Bu sefer gerçekten çok rahat bir şekilde kestik Razador'da hiç oyalanmadan. Bakalım bu sefer kaç sandık aldık? Kendi ismime düşenleri alayım. Şöyle 3 oldu, 4 oldu, 5, 6, 7, 8, 9. 9 attı bu sefer de iyidir. 9 iyidir. Core Draconius'da yukarıda normal kor zannettim. Yanlışlıkla bir kere tıkladım. Yeşim çıktı. Şimdi sohbet satırını gizleyip bunu açacağım. Efsanevi yeşim havaları uçurur. Vallahi çok güzel bir getirisi olur. En az 3 won getirisi vardır. Şöyle işlenmemişten efsaneviye kadar bakacağım. Yontulmuş yok, çok güzel. Ender, Ender de yok. Antika'ya da efsanevi çıktı. Antika da yok. Efsanevi de yok. Bu ne kardeşim ya? Yontulmuş mu? Allah Allah. Normalde parlıyordu bu çıkınca. Daha demin parlamadı. Yani AFK yedik arkadaşlar. Bugünün son Razador'uydu. Yarın devam edeceğim. Bugün Razador'larımı da açalım istedim. İkinci turda açalım. Sonrasında artık yarın satmaya başlarız. Bakarsınız güzel bir ödül alırız derken ruh kemeri geldi en son. 5M'di tabi düşmüş olabilir. Mutluluk yelpazesi bizim için. Mama pete veririz. Bir ruh kemeri daha geldi. Yani server başında olsa bizi deli zengin ederdi bu. Zehir kılıcı 6 ortalama maalesef. Ortalamalı bir silah çıksa ne güzel olur. Yok, hala kötü gidiyor. Yani Razador sandıkları açmak pişmanlıktır diyeceğim. Kendi ekmeğimize taş koymuş olacağız. Ben şanssızım. O yüzden böyle kötü çıkıyor. Siz açın. Titan kalkanını 6. efsine bırakmıştım. %70 şansla bakalım sonuca. Maalesef eklenememiş sonuç. %70 ile ekleyemedik ya.
Titan kalkanını tekrardan kontrol ediyoruz. Yine eklenememiş. %70 ile 2 kere ekleyemedik. Şaman'ın da Battle Pass'ten gelecek manosu açılmış. Bu bizim için oldukça önemli bir hedefti. Çünkü artık şamanımızla daha hızlı bir şekilde koşturabileceğiz. De Nesne Market'e gelmiyordu. Postaya geliyordu. Bir de farm yapıyordum ki ilginç bir boss'la karşılaştım. Siren Kraliçesi diye 110 level patron. Bu istila boss'u olması lazım. Yani hasarımız yerinde gibi, o da bize çok vurmuyor. Ben bir bunu kesip geleceğim. Bakalım sonucunda bize ne verecek. Şöyle petimizde bir yandan map'te farm yaparken besliyorum. Bu da 70 seviyeye ulaşacak XP tamamlanınca. Evet, nesne seviyesi de doldu. Ben bunu keseceğim. Bu istila puanı olarak bize kaç puan verecek onu merak ediyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 21 puanımız var. 110 level bir patron kesiyoruz. Level yükseldikçe bize verdiği puan da daha fazla oluyor. Burayı da tamamlamamız lazım sonuçta. Eğer çok puan veriyorsa bunu ben keserim. Çok zor değil gibi. An itibariyle boss'umuzu kestik. İçinden de herhangi bir ödül alamadık. İstila boss'uymuş. Birazdan puan gelir. Sizle de paylaşırım. Razador'un sandıkları şu anda 6M 650K. Şu 6M 450K'da vardı. 2-3 tane var. Biz de kendi sandıklarımızı o fiyattan atalım. Bir tur daha döndüm ben. Şöyle 10 tane almayı da başardık bu sefer. Yani bize bir 66 M'lik bir getirisi olacak. Bir turun bu arada. Ayrıyetten görev kitabı prens 3'leri de yapıp korlardan da bir gelir elde etmeye çalışıyorum. Oradan da yüzümüz gülerse bir gün daha da güzel bir getirisi olacak bir turun. Ama 66 M'de gayet bir turda iyi bir para. Daha demin bir istila boss'u kesmiştik. Oradan da toplamda 7 puan geldi. 21'de 28'e çıkardı bizi 110 level'lık bir patron. Gene iyidir bence. Dostlar, yerde duran eşyaya bakar mısınız? Görev yapıyordum. Jotun görevi Entai Şebnemi ve yerde titan dioksit. Çok güzel para. Çok güzel. Normalde Jotun görevi için çıktım ama kötü ruh kovma etkinliği de varmış. Bir tane daha aldım. 2 tane daha almıştım önceden. Toplamda 3 tane oldu. Bakalım daha da fazla kasabilirsek iyi olur. Skill'lerimizi geliştiririz. Jotun'da çok güzel para olduğu için ben Jotun yapmaya devam ediyorum. Tekrardan girdik boss'umuza. Bagjanamu'yla tekrar karşı karşıyayız. Bitiminde ben geleyim. Yani bir tur bize 2 won bırakıyor neredeyse. O yüzden Razador'dan çok Jotun'u tercih etmeye çalışıyorum. Ama tabii ki Razador'a da tam gaz devam edeceğiz. Jotun'u hallettik. Şehre indim. Tam oranda sandık almayı başardık. 4 Bagjanamu, 4 Jotun aldık güzel oranda. Onun haricinde kötü ruh kovma etkinliği vardı. 5 tane onu kastık ve en önemlisi titan dioksit düştü bir de. Toplamda üzerimde 30 tane de Kor Draconis oldu. Hem kendi çarımla hem de yan çarlarla yapıyorum. Simyalarımızın süresi kısaldığı için de artık bunları da açmak istiyorum. Açalım, simya süremizi uzatalım. Aynı zamanda Antika'ya kadar da gideriz. Gitmemiz gereken, gidebileceğimiz bir yer olursa. Şöyle hepsini açtım. Güzel oranda yakut çıkmış. Evet, Safir'le Grenaları uzatacağım ama öncesinde şansımızı deneyelim.
Şansımız hiç yaver gitmedi. Ne yazık ki deneyebileceğimiz hiçbir simya çıkmadı. Hepsinin de altyapısı vardı, ona rağmen sürekli başarısız çıktı şöyle gördüğünüz gibi. Altyapılar yine kalıyor ama maalesef antika alamadık. Titan dioksitin de fiyatına bir bakayım dedim. Neredeyse 2,5 won, 2 won 30 M en az var. Yani yerden bize 2,5 won para düştü. Neredeyse Jotun turu kadar. Jotun turundan fazla hatta. Yani şöyle sandıklarımızı da koydum. Titan dioksitimizi de şimdi 2,5 won'dan koyayım. Çok güzel bir getiri var. 220 M'de satış olmuş. Bunu da üzerimize alalım. Vallahi güzel para kasıyoruz. Düşürdüğüm savaş beceri kitaplarını da pazara koyacaktım. Baktım şöyle 200K'ya kurulmuş. Evet, fake de değilmiş. Çok güzel. Piyasası gördüğünüz gibi 2M. Hiç yoktan bir karımız var. Şu 400K'yı da alayım. Toplamda 5M bir karımız var. Yine ticarete devam ediyoruz. Jotun yapan insanlar için yan çarlarını alabilecek bir bilezik. 10 rüzgarlı 7.5M. 5 efsunlu beyaz altın bilezik buldum. Cennet gözü bilezikler 1 won. Bu sadece 50M. Ayrıyetten efsunları da fena değil. 10 ateş, 10 delicisi var. Şimdi de bir tane 5 efsunlu Şahin kalkan buldum. Değişmelik 50M. Bunun da bir 70M en az var. Hızlı orada kanamaya ihtiyacım var. O yüzden ateş ayakkabısına tekrar kutsama denemek istiyorum. Kanama gelirse bırakacağım, öyle diyeyim yani. Hani çok ekstra bir şey aramıyorum. STR, MTR. Şöyle ilk efsunumuzu atalım. Zehirleme geldi. Kanama gelse inanın bırakacaktım. İkinciyi de atalım. 5 saniye buzun gücünü al geldi. Çok güzel efsun. Tam oranda geldi. 300 de HP yanına geldi. Şu anda tam insanların Hidra'ya başladığı dönem. Yani bu ayakkabı satılabilir. Çok güzel geldi. Titan kalkanımızı tekrardan 6. efsuna bırakmıştım 3. kez. Yine eklenememiş. %70 şansla eklenemedi. Şaka gibi. Yine bir görev kitabı Prens 3'ten Cordra Coins elde etmeyi başardık. Aşağıda açarız. Biraz zorun daha sonuna geldik. Yine maalesef 8 sandık attı. Şöyle Cordra Coins'imizi açalım. Diamas çıktı. Yani elmas oluyor. Sohbet satırını tekrardan gizledik. Aynı şekilde kontrol edeceğim. İşlenmemiş yok. Yontulmuş yok. Ender var. Bakın bu sefer parladı. Ne değişti de parladı. Anlamadım abi. İki ender elması da yukarı denedim. Antika'ya başarılı bir şekilde geçti. Çok güzel 1,5 won karımız var. Bir arkadaşımız da posta yollamış bize. Şöyle bakalım, 16 tane büyülü tohum 10M seviliyorsun yazmış. Kralsın yazmış. Çok teşekkür ederim valla düşünüp yolladığın için. Teşekkür ederiz. Hepsini kabul edelim. Bunları da pazara ekleriz. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Yine bir Jotun turundan çıktık. Sürekli Jotun yapıyorum. Çok güzel getirisi olduğu için. 4 tane Jotun, 4 tane de Bagjanamu yine tam oranda sandıklarımızı aldık. Artık açmayacağım. Aşağıda satarız bunları. 2 won getiri vallahi tertemiz para. İkinci Jotun turumuzdan da çıktık. Şöyle ticareti de şimdi yaptık. Yine tam oranda sandık almayı başardım. Gördüğünüz gibi 4-4 aldım. Bütün sandıklarımızı da pazara attım. Şöyle 8 tane Jotun 33M'den 17M'den de Bagjanamular 8 tane. Toplamda 7 wonlukta bir satış. Bunu da alalım. Daha satılacak da çok güzel ürünlerimiz var. Koyalı daha 2 dakika oldu. Jotun sandıkları satılmaya başladı bile 33M'den. Ticaret anlamında alacağım bir diken pençe buldum. 12 zeka. Şu anda piyasada en ucuz 12 zekalı pençeler 2 won. Bu 1 won'a kurulmuş. Biz de 1 won 80M'den pazara atsak satılacaktır herhalde. Kendim pek kullanma taraftarı değilim. 80M karla şöyle koydum pazara. 261M'de satış olmuş. Bunu da üzerimize alalım. Bütün Jotun sandıkları satılmış.
Şu anda çok güzel bir ticaretin içerisindeyiz. O yüzden kaydı önceden açtım. Çarşıda olduğumuz için biraz kasıyor, kusura bakmayın. Ama benim çok beğendiğim bir item alacağız ve ömürlük bir itemimiz. Çünkü biz 105 level'da duracak bir Lycan yapıyoruz şu anda. Şöyle ticaretimizi açtık. Eşyalarımızı koyalım. Neredeydi? Büyülü metali bir koyayım. Şöyle simyalarımız vardı. 2 tane antika elmas. Bunları hep kendi çarlarımızla kastık. Satın almadım bunları. Yan çarlardan yaptım. ETP görevleriyle yaptım. Şöyle bir de Grene vardı. Ayrıyetten yangı da won'a çevirdik. Ayrıyetten 9 won da vereceğim. Toplamda 19 won falan bir para vermiş oluyoruz. Başkomutan zırh artı 9 alıyoruz. Bir KP 15 ateş, 5 HP absorbe, 15 oklu. Hayırlı olsun diyelim. 105 level'da kalacağımız için bizim için çok önemli bir zırh oldu bu. Yani ömürlük kullanacağımız bir zırh. Arkadaşa da hayırlı olsun yazalım. Teşekkürler. Evet, bu zırhın şu anda efsunu ateş da Razador yapıyoruz. O yüzden bizim için uygun bir zırh. Ama ileride ejder yapacağım zaman ya da zodyak yapabilirsem, yani çarımız falan olursa fazladan karlı olursa o zamanlar buna şimşek getireceğim. Şu anda şimşek getirmeye gerek yok. Çünkü ejder kesecek güçte değiliz. O yüzden ateşli şekilde bizim işimizi görecektir. İleride bunun efsunu değişiriz. Önemli olan bizim için bu zırhın artı 9 olması, 320 defans, o 25 büyüye karşı dayanıklılık, ayrıyetten de max HP %10 veriyor. Yani zırhımızı artık halletmiş olduk. Bir daha hiç uğraşmayacağımız bir zırh. Hayırlı olsun. En kilit parçamızı da almış olduk. Hazır bulmuşken alayım istedim. Uygun bir fiyat bence. Saat 11 itibariyle de genel aura giysisi geldi şu an nesneye. Ben bunu almaya çalışacağım. Bak canımdan yine 1000 app geçirmek durumunda kaldım. Orada da app'ler suyunu tüketti maalesef ama çok iyi şekilde bizi idare etti. Şöyle hata oluştu diyor. Ya birazdan düzelir bu zaten, hani sınırlı sayıda falan değil. Ben aurayı aldığımda gösteririm. Bir yandan da ETP çarlarıyla ETP görevi yapıyorum. Nesne market düzeldi. Şöyle 650 EP satın al diyelim. Herhalde artık almış oluruz bu saatten sonra, bir hata vereceğini sanmıyorum. Evet, app'imiz de eksildi. Aura'yı da halletmiş olduk. Depoda aura gelince kullanırım diye bir titan kalkan ayırmıştım. İki video önce almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle neredeydi? Evet, burada sersem, şeytan, çevik zeka. Tam bir Lycan'lık. Lycan'ın auraya emdirebileceği bir kalkan. Böyle aurayı da üzerime aldım. Bunun da değerlerini aktaralım. Ekstra olarak güzel oranda değerler alacağız. Aura giysisi değerleri aktardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu sola aurayı, sağda itemimizi koyacağız. Sonucu zaten göreceğiz şimdi. Sersem, şeytan, çeviklik, zeka. Çok güzel bir aura. Gerçekten bize çok uygun. Evet, bunu da yansıtalım. Artık kalkanımızı da yakın zamanda uyguna güzel bir sersemliksiz kalkan bulursak değiştiririz. Bu kalkanı da satarız. Pazarımızda da satış olmuş. O parayı üzerime almam lazım. Simya süresi uzatmak için yangım yok. Bir won 20 emlik güzel bir satış olmuş. Bu arada ne satıldı? Bu bir won nereden geldi? Onu da söyleyeyim. Biz bir şamana kostüm almıştık. 66 M 57 günlük mü ne? Onu kullanıp satsak bile daha kâra satabiliriz demiştim. Bir won'a onu sattı kullandıktan sonra. Videomuzun da sonuna gelelim. Pazarımızda yine çok güzel bir satış yapmışız. 1 won 278 M ne satıldı? 1 won'a 12 zekalı pençe almıştık. Onu 80 M karla satmışız. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.